Merhaba. Oyun oynamaya hazır mıyız? Evet. Şimdi oyun saatimiz. Şimdi bize oyunu oynayacak kişileri tanıyalım bakalım kimlermiş.
Merhaba.
Evet, siz tanıyabilir miyiz?
Ben Yeşim öğretmen. Sen kimsin?
Gülce.
Gülceylin. Bugün bana Gülceylin eşlik edecek oyunumuzda. Oyunumuz için gerekli malzemelerimizi sayalım. Bugün yapmış olduğumuz marakaslar, bir de gözlerimizi bağlayabileceğimiz bir bant olabilir. Herhangi bir şey.
Çember, atkı, herhangi bir şey.
Evet, herhangi bir şey. Evde kullanabileceğiniz bir şey. Oyunumuza başlayalım mı o zaman?
Şimdi e, o arada e, diğer çocuklarımızın ve ailelerin e, bunları tedarik etmesini bekleyelim. Tekrar anlatıyoruz. Oyunumuzu oynamak için lazım olan eşyalar: bir, gözümüzü bantlayacağız. Göz bantı, e, çember, eşarp, atkı, bunun gibi şeyler olabilir. Diğeri de sabah on bir buçukta yaptığımız canlı etkinlikte yaptığımız marakas. Evet Yeşim öğretmenim, başlayabiliriz artık yavaş yavaş.
Hadi baş. Şimdi ben gözlerimi kapatıyorum ve sesin geldiği yöne doğru gidiyorum. Hazır mıyız Gülceylin? Evet, ses yok. Başladık.
<laughs>
Yakaladım.
Evet, sabah yaptığımız marakasların sesini takip ederek
Gel bakalım. Kaçamadım.
evet, duyu bütünlemesi oyunumuzu oynuyoruz.
Sıra sende. Hazır mısın?
Şimdi Gülceylin'in gözlerini kapatıyoruz. Yeşim öğretmen marakası sallayacak. Gülceylin de Yeşim öğretmenden duyduğu sese doğru gidecek. Evet.
Ama ama o yakalayamıyor ki.
Yakalayacak Atilla. Gülceylin, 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 Gülceylin. Haydi Gülceylin.
Burcu'nu takip et. Ben oyunun bakımı buldum.
Haydi Gülceylin.
Gülce'nin tam şurada.
Evet. Gülceylin, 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 Gülceylin. Şimdi yakalayabilirsin Gülceylin. Ses nereden geliyor? Ama ses az geliyor. Yeşim öğretmenim. Daha fazla ses. Hadi Gülceylin hızlan.
Evet. Gülceylin de Yeşim öğretmeni yakaladı.
Yakaladın beni.
Şimdi psikologumuz Merve Hanım'la Yeşim öğretmen oynuyor. Evet. Merhaba. <laughs> Evet, bugünkü misafirimiz psikologumuz Merve öğretmen.
Hocam.
Şimdi Gülceylin sen yanıma gel yavrum.
Hazır mıyız?
Evet, hazır mıyız?
Ben hazırım.
Hadi. Sana güveniyoruz sevgili psikologumuz.
Rakip şeyim kim?
Ee, Yeşim'le beraber oynuyorsun.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ama bakıyor bir yerden.
Yeşim. Yeşim neredesin?
Sese doğru git hocam, sese doğru git.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Acaba nerede? Salla! Evet! Alkışlıyoruz Merve'yi çocuklar.
Yakaladım.
Merve öğretmeni alkışlıyoruz. Bravo. Şimdi de Yeşim öğretmen Merve'yi bulsun bakalım.
Ee, çok zor olacak.
<laughs>
<laughs>
Gülmekten artık. Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Görüyor musun? Kaç?
Kesinlikle hayır.
Evet, şu anda oynayan diğer çocuklarımız var mı? Onların video ve fotoğraflarını bekliyoruz.
Başlıyor muyuz?
Sabah etkinliğimizde yaptığımız marakaslarla duyu bütünleme oyunu oynuyoruz şu anda. Sese doğru gidiyoruz. Yer ve koordinat belirliyoruz. Haydi bakalım.
Yakalamadım ki. Kaçtım ki.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz size.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Evet çocuklar, siz de bu şekilde ailelerinizle beraber oyununuzu oynayabilirsiniz. Marakas'a doğru gidiyoruz. Marakas'ın sesini dinliyoruz. Duyularımızı güçlendiriyoruz. O zaman ne diyoruz?
Marakası salla.
Marakası salla.
Sağa sola salla.
Sağa sola salla.
Marakası salla. Sağa sola salla. Haydi durma, koşa koşa salla. Haydi durma, koşa koşa salla. Marakası salla. Yukarıda salla. Aşağıda salla. Yukarıda salla. Etrafında döne döne salla. Etrafında döne döne salla.
Evet.
Çalamıyoruz biz.
Teşekkür ediyoruz enerjiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere sevgili çocuklar.
Sizi seviyoruz.
Bye bye.